Dağlarına, taşlarına vurgunum. Mecnun oldum, özlüyorum Başyaylam. Gurbet elde perişanım, yorgunum. Bittim, soldum, özlüyorum Başyaylam. Dökemedim hiç kimseye içimi. Yazmak, çizmek dindirmiyor acımı. Ellerimle darmadağın saçımı. Tuttum, yoldum, özlüyorum Başyaylam. Görülseydi yol su gibi hacetin, parçasıydın bu dünyada cennetin. Çınar altı Lafsa'daki zinetin, mest oldum, özlüyorum Başyaylam. Sıra dağlar kayası var üstünde, Kutbul Aktap duası var üstünde. Şah-ı Nakşibend mayası var üstünde. Tanık oldum, özlüyorum Başyaylam. Okul yolu çamur olur pabucum, Ramazan'da hele bir de orucum. Paspallığım olur idi tek suçum. Ama kuldum, özlüyorum Başyaylam. Her şey çoktur şimdi ama huzur yok. Mide dolu, gözler ise değil tok. Gübre diye çektiğimiz mayıs bok. Özler oldum, özlüyorum Başyaylam. Toprak yollar iner çıkar patika. Güler yüzler gurbette yok antika. Kaşoluk'tan şöyle bir bak harika. Hüzün doldum, özlüyorum Başyaylam. Ayağımı kestirdim de baltaya, diktirmiştik Başköy'deki hıraya. Yorulsak da hayran idik doğaya. Aşık oldum, özlüyorum Başyaylam.
Odun yapıp getirirdik bortastan, hep beraber su içerdik bir tastan. Plastikten ya da bir bakır tastan. Yudum yudum özlüyorum Başyaylam. Keşik güttük dere gözü gelemer, Akmuhar'da ufaklıklar çok çimer. Ne heybe var şimdi orada ne semer. Yalın buldum, özlüyorum Başyaylam. Yağmurlarda ıslatınca giysiyi, ocaklarda dürter idik evsiyi. Anar anar düşlerim ben maziyi, özsüz kaldım, özlüyorum Başyaylam. Başköy lafsa, Söğütlüköy bedenet. Birden ahlas yok birinde husumet. Varan kimse duymaz asla nedamet. Hasta oldum, özlüyorum Başyaylam. Sekilerden yayan çıkar giderdik. Geceleri çıra yakar giderdik. Kara pabuç ayak kokar giderdik. Ne uyurdum, özlüyorum Başyaylam. Solgun ile dedem sele örerdi. Acıkınca yufka ekmek dürerdi. Bizler sefa, onlar cefa sürerdi. Bir hoş oldum, özlüyorum Başyaylam. Sepet kurduk andız tepsi dibine, solucanı takar idik diline. Üzüm ceviz yer salına salına, eve geldim özlüyorum Başyaylam. Elma vardı, kiraz vardı bahçede. Kanaviçe dantel olur bohçada. Kuru keşi kaymağı çok bolcada, mahrum kaldım özlüyorum Başyaylam. Şırasını kestirirler toprakla, pekmez kaynar köpüğünü yaprakla, içer idik heyecanla, merakla, doyar oldum, özlüyorum Başyaylam. Tıka basa biner idik bir cibe, gider idik Ermenek'e mektebe. Zaman geçti, biz de bulduk mertebe, gider oldum, özlüyorum Başyaylam.
Hisarönü, ören yeri görenler, külli ine, kara ine girenler, tarihteki hakikate erenler, tarih buldum, özlüyorum Başyaylam. Alamasta maç yapınca yorulur, dinlenince tekrar kalkar doğrulur, bir sonraki maça plan kurulur. Derin daldım, özlüyorum Başyaylam. Hırsız çiftçi oyununda her kavga, kuzinenin üstündeki kavurga, müziğimiz radyodaki FM dalga. Hepsi malum, özlüyorum Başyaylam. Patos sürdük, harar bastık harmanda. Şevke gelip anlatırım sormanda. Mehmet Bey'in söylediği fermanda, seni buldum, özlüyorum Başyaylam. Ekin derdik imeceyle yaylada. Bu güzellik ancak vardır Leyla'da. Var git Emin şu gönlünü payla da, hüzne daldım, özlüyorum Başyaylam. Var git Emin şu gönlünü payla da, hüzne daldım, özlüyorum Başyaylam.